Olabilir. Ben sadece sana bağlılık istiyorum. Beni gör, gözet ve gözetiminden bir an dur etme. Bunlar seviye meselesidir. Biri öyle düşünür, yüksek uçar. Biri belli bir seviyede uçar, yer çekiminden ancak o kadar, cismaniyet çekiminden ancak o kadar kurtulabilir. Beden sürtünmesinden ancak o kadar kurtulabilir. Ve kimileri de işte sürüne sürüne gider. Zannediyorum bir hadisi şerif temelde bu espri ifade ediyor. Yani kimisi sırattan berki hatif gibi geçer. Kimisi bir kısım çengellere takılır orada. Kimisi sürüne sürüne geçer. Kimisi de dizde geçer, dizleriyle. Aslında bu hayatta ötelere bakışın fotoğrafıdır bu. Veya ötelerle alakalı Rabbimizle münasebetin resmi gibidir bu. O berk-i hatif gibi geçenler, onlar öyle bağlanmışlar ki öbür aleme gidince onun cezbiyle incizab içinde adeta mahşerden geçerler ama mahşerin tozu ayaklarına bulaşmaz onların. Cehennemin üzerinden geçerler ama tozu dumanı duymaz. Hatta zayıf bir hadis-i şerifte geçin ateşimi söndürüyorsunuz der onlara. Bu burada biraz irtibata bağlı. Gönlün ona bağlanmasına bağlı. Benim seviyem bu değil falan diyorsun. Ben bir hiç miyim? İnsan kendisini hiç görmeli ama fakat burayı tutturamadım diye dalalet içindeyim ben, sapıklık içindeyim, şirk içindeyim gibi mülahazalara da girmemeli. Bu önemli bir cehd ve gayret ister. Fevkaladeden Allah'ın onun irfan ufkunu açmasına bağlıdır. Fakat size öyle bir irfan ufku açmış, öyle duyuyorsanız, ona karşı bu şekilde bir iştiyakınız varsa, adeta ona bağlılığınızı bir namus kıskançlığı içinde görüyorsanız, ondan başkasına gözünüzün düşmesini istemiyorsanız şayet, cenneti bile gözünüzün önüne koysa ı, ı, ı diyecek kadar onu kıskanıyorsanız, o seviyede geriye dönüp alttan yürüyemezsiniz zaten. Günah işlemiş olursunuz. Ama ufkunuz buraya ulaşmamışsa, öyle diyecek seviyede değilseniz aslında o da suni olur. Evet, insan bulunduğu yerden aşağıda bir yol takip edemez. Allah irfan ufku itibariyle nasıl bir kulvara yükseltmişse onu, yükseltildiği kulvarda o kulvarın kurallarına göre koşma mecburiyetindedir. Orada şu hızla koşulacaktır, şu kadar kilometre koşulacaktır. Şu tempoda koşulacaktır. Kuralı vardır onun. Dolayısıyla kulvarın hakkını verme gibi bir şeydir o seviye. Ama herkes o ufku tutturamayabilir. Tutturamayan kurtulamaz demek değildir.
Herkesin ötede bir seviyesi var. İnsanların iftihar tablosundan bizim gibi mahluklara kadar değişik mertebeler var, seviyeler var. Fakat Allah'tan onu istemek lazım. Allah'tan yine Allah istemek lazım. Allah'tan onun dışındaki her şeyi nazarınızda yıkmasını istemek lazım. Değersizleştirmesini istemek lazım. Bu dünyadan el etek çekme demek değildir. Angarya, suhra kabilinden her şeyi yapma. Buradayım, sen bu esbab dairesi içinde beni yaratmışsın. Bu sebepler senin yarattığın şeyler olduğundan dolayı ben bunlara riayet ediyorum. Senin hatırına riayet ediyorum. Eşime senin hatırına bakıyorum. Çocuklarıma senin hatırına bakıyorum. Yoksa o mülahaza olmasa, hayır katiyen ve katibeten, bakın başınızın çaresine derim ben. Bunlar seviye meselesidir. Allah o seviyeyi ihsan buyursun. Kul inni umirtu en a'budallaha muhlisen lehu'd-din ve umirtu le en ekune minel müslimin. Kulillaha a'budu muhlisen lehu dini diyor. İhlas. İlla ihlas. Amelin ruhu ihlas. Ama ameli Allah belirler. Allah'ın belirlediği şeylerde, tecviz buyurduğu işlerde ihlas bir şey ifade eder. Bu defa hiçbir amel yoksa ve Allah'ın belirlediği şekilde değilse, bu defa da ihlasın altı boştur. İhlas, mekana göre zaman gibi bir şeydir. Mekanın mevcudiyetini düşünmediğiniz zaman zamandan bahsetmeniz mümkün değildir. Çünkü üç buğutlu mekanın bir dördüncü buğududur. İzafi bir varlığı vardır. Dolayısıyla ihlas dediğiniz şey de esas iş varsa, Allah'la bir muamele varsa şayet onun bir buğududur. Allah'la bir muamele yoksa, bu muamele Allah'ın dediği gibi değilse, onun planına uygun cereyan etmiyorsa bu defa da ihlasın altı boştur. Ortada bir ruhu mücerret var fakat ceset yok demektir. Biri cesetsiz can gibi, öbürü de cansız ceset gibi. Gözümü ona dikmişsem, o benim göz ağrımsa başka şeylere göz kaymamalı. İnsan teferruatta boğulmamalı. Yabancı hayal girmemeli o gözlerin içine. Hele kalbe asla oturmamalı. Orası beyti hudadır. Ora hep pak tutulmalı.